Hepiniz <coughs> Allah sizi gitti ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Breaking Story oynayacağız. Burada benim sesime bakmayın. Ben 12 yaşındayım. 6 ay kaldı doğum günüme yani 13'üme girmeme. Ses mi öyle yani? Allah Allah. Bakalım nasıl geçecek Breaking Story. Ben çocuk olmak istiyorum şu olacağım. Herkes ilerliyor. En çok çocuk olan yere gideceğim. İnsan yok. İnsanlar geliyor buraya, çocuklar var. Orası dolu mu? Orası dolu. Ben de oraya gideceğim. Bye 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 bye. Hayır, çıkamıyorum değil mi? Neden çıkamıyorum? Ay, ses çok fazla. Gidiyor. No. Ya inmek istiyorum. Ama orası daha çok dolu çünkü. Ay. <gasps> Hayır, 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 hayır. Neden böyle bir şey yaptım Allah'ım? Koş çocuk koş. <gasps> Arkadaşlar. Arabanın peşinden gitti. Ciddiyim. <laughs> Kalıyordum. Neden ben öyle bir şey yaptım? Neyse. Arkadaşlar. Ne güzel ev yazdı. <laughs> Haha, bu benim olacak kadar. <laughs> Evi inceleyin diyor. Tamam mı? İnceliyoruz. Şu anda ne yapıyoruz sence?
Çocuk. Çekil. Bir tane daha elma buldum. Oyun kastı. Biraz sesini açacağım. Anahtar mı vardı o? Ya ben buldum ya. Hiç şey yapma salak çocuk. Üzgünüm arkadaşlar. Bunu söylemişim şu anda çok üzgünüm. Lütfen bunu söylememiş gibi davranalım. Lütfen. Çocuğa gıcık olduğum için öyle dedim. Ya arkadaşlar ben görmedim mi ilk şurada? Ben alacaktım. Gıcık çocuk. Yukarı katlara gidelim birazcık. Bir şeye bakmak istiyorum arkadaşlar. Tarif var bir tane. Hayır. Ben yedim. Canımı fullledim arkadaşlar. Ben acıktım anne. Arkadaşlar ben dün gece sahura kalkamadığım için oruçlu değilim. O yüzden arkadaşlar. Aa, pizza geldi. Ver bana, bana ver bana. Ben de cam. Bir şey bakacağım arkadaşlar. Al şunu da. Bir al şunu. Bakın o araba orada ya. Bir saniye böyle gideceğim. Ne diyorsunuz arkamda? Bakın. Bakın gördünüz mü? Işınlandı. Ve kapkaranlık oldu.
Hadi üçümüz oturalım. Ben buraya oturacağım ama baba. Yanında oturacağım orada ya. Korkuyorum ben. Ama niye gidiyorsun ama sen?
This is not a drill. I repeat, this is not a drill.
Haberler başladı yani.
The purge has begun. Aliens are on the loose and should be avoided. Do not engage them or you may be injured or killed.
Ha bak şurada yazıyor.
Aliens are being invaded in this.
Sus. Sus. Seni dinlemeyeceğim. Sus ya şöyle. Odaları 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 benim odam. Ben pembe odaya gideceğim arkadaşlar. Burada kaç kişi yatıyor? Arkadaşlar. Burası benim yatağım uyuyalım. Şunu da yanıma alayım da canım gitmesin arkadaşlar. Burada çok karanlık değil mi? Buraya gelmediler değil mi? Hayır! İnanmıyorum, inanmıyorum arkadaşlar, inanmıyorum, inanmıyorum. Arkadaşlar inanmıyorum şu an, çok korkuyorum şu anda, çok korkuyorum. Ay bana da vurdu. Ay ay canım gitti, canım gitti, canım gitti. Nasıl duyacağız? Dövemiyoruz arkadaşlar. Çok korkuyorum. Biraz canım gitti. Olsun ne be? Bu kadar küçük. Evet. Diğer şeyleri gitmedi tabii. En çok da bize geldi. Bunlar her yerden girer. Vallahi ben bir şey diyemiyorum onlara ya. Giremesinler yani. Giriyorlar her yerden. Şöyle alalım.
Şuraları da kırmışlar. Bütün eve basmışlar demek ki gece boyu. Arkadaşlar. Versene. Şurayı da kapatsanıza. Burada cam var. Birazcık kapattım orayı. Burası kapandı mı? Kapanmamış. You did a great job at the Bright King House. Yeah. Mia King. Oh, en çok ben çalışmışım arkadaşlar. Adım çıktı çünkü. Yeah, çok mutluyum arkadaşlar. Ya of! Niye açıyor? Arkadaşlar melekçiler. Ay bu kedicik de geldi. Sen de mi yani pis pis de. Zaten 3 kişi oturduğu için üçüncü de gelecek sanırım. Yeah. Yeah yeah. Oh yeah. Yeah yeah oh yeah. Tövbe bismillah. 3 kişi mi kaldık? Bir dakika. 3 kişi kalmışız arkadaşlar. Ne yapacağım ben? Hey! Arkadaşlar.
Ciddiyim bakın. Korkuyorum. Oyun gerçek değilse bile, yani oyundakiler gerçek olmayacaksa bile korkuyorum yani. Şurada bir ya. Aa, canım gidiyor, canım gidiyor, canım gidiyor, canım gidiyor. Allah, öleceğim, öleceğim. Arkadaşlar canım gidiyor. Oo, arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum. Ne yapacağım? Odalara mı gitmemiz gerekiyordu? <laughs> Saklanacak bir yer bulun. Korkunç arkadaşlar. Korkunç kurtlamayın. Hayır, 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 hayır. Kork. Ne çıkıyorsa? Abi. Bunları görmedi ya korkunç beni korkunç. Geldim, geldim, geldi. Arkadaşlar ciddiyim. Kaç dakika olmuş? 15 dakika olmuş. Ben nasıl yükleyeceğim bu videoyu? Hiç bir fikrim yok arkadaşlar.
Bir şey vardı. Yok. <gasps> Bir şifre var. 60 bir saniye, ne şifre o ya? 68 79. Tamam. Aklımızda tutalım. 68 79. 68 79. 68 79. Oy Allah bismillah. Hayır ben Kızlara el kalkmaz ya, onun kızla niye savaşsın ha? Merak etmeyin, yeri gelince savaşacağım. Canım olsun. Ay, pislik. Ah canım yedi, çok kötü oldu. Öl. Ay. Öl. Parayı ben alayım. Para hiç para. Misos. Zaten 3 tane zaten var yeter ya. Ben yeşili çok severim. Doğayı önemsiz. Ya arkadaşlar. Ay, yaptım arkadaşlar, yaptım, kalktım, yaptım, kalktım. Ben sopamı yine hazırda tutacağım arkadaşlar. Kalkın işbaşı hadi kalk. Bunu taşıyacak olan var mı? Bunu ben taşımam. 10 lirayla bir şey yoktur ki.
Ben son açacağım. Ay. Ben yeni son açacağım arkadaşlar. Yeni son açmak istedi canım. Hadi. Ben yeni son açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Eve girdi galiba herkes. Sana vermeyeceğim ya. Git be. Al abi. Geçebilir miyim? Yeni son açıldı dedi galiba. Bu arada biliyor musunuz Bartın şu anda 26 derece, çok sıcak. Yani yazda falan da değil. Arkadaşlar yeni sonu açtım yazdım ama çıkmadı arkadaşlar. Nerede ki onlar şimdi? Ama hepsi ölmüş olamaz değil mi? Tek ben kalmış olamam. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar tek kalmışım. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Arkadaşlar ne yapacağım, tek kaldım.
Neden? Neden beni yalnız bıraktın? Ve ben bebek halimle ettim arkadaşlar bütün işleri. Hemen yeni sona da gitmeyeceğim kanka ya. Of ya. Ne? Çok kötüyüm arkadaşlar. Oynamam. Gelme. Mama. Arkadaşlar. <laughs> Ağzım burnum kırıldı arkadaşlar. Arkadaşlar ağzımı burnumu kırdı. Yetmedi, öldürdü ya. Neyse arkadaşlar. Bari son verelim, bir daha oynayamam. Ağzımı burnumu kırdı. Tek bıraktılar beni tabi orada. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay.